Arkadaşlar merhabalar, ben Oğuzhan İlhan, Denizli Pamukkale Üniversitesi Bilgisayar Öğretmenliği okuyorum. Bugün sizler için bir sunum hazırladım. Veri tabanı yönetimi nedir? Veri tabanı yönetimi ve S Q L temelleri ile ilgili bir video. Umarım sizler için de keyifli bir sunum olur. Buyurun sunumumuza geçelim. Keyifli seyirler. Arkadaşlar öncelikle veri tabanı nedir ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Veri tabanı organize edilmiş bir bilgi koleksiyonu olarak tanımlanır ve verilerin daha kolay aranmasını, alınmasını, manipüle edilmesini ve analiz edilmesini kolaylaştırır. İş dünyasında satış, İ K, pazarlama, müşteri hizmetleri gibi bir dizi farklı gereksinimini karşılamak için veri tabanları gereklidir. Bu veri tabanları genellikle benzer konularda veya benzer veri türlerini saklamak için kullanılır. Veri tabanları eldeki görev için en uygun ve düzenlemesini veya yapılandırmayı sağlamak için farklı şemalar kullanılır. Burada veri tabanı yönetimi nedir onu görüyoruz sunumumuzda. Veri tabanı yönetimi verinin depolanması, güncellenmesi ve erişilmesi için kullanılan sistemlerin yönetimidir. Bu sistemler genellikle S Q L dilini kullanarak çalışır arkadaşlar. Burada veri tabanı modelleri var. Veri tabanı modelleri nedir diye sorduğumuzda veri tabanı modelleri arkadaşlar verilerin yapısını ve ilişkilerini tanımlayan şemalardır. En yaygın modeller arasında iki çeşit modellerimiz var. Bunların birisi ilişkisel nesne tabanlı ve doküman tabanlı modeller olarak ayrılır. Burada sunumumuzda gördüğünüz gibi S Q L temellerini şu şekilde anlatıyor. S Q L veri tabanı yönetimi için kullanılan standart bir dildir. S Q L ile veri sorgulama, veri ekleme, gün-, veri güncelleme ve silme işlemleri gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Tablo oluşturma, veri tabanında verilerin saklandığı yapılar olan tablolarda veri oluşturma ve yönetme işlemleri S Q L komutları ile gerçekleşir arkadaşlar. Daha sonrasında burada veri sorgulamayı görüyoruz. S Q L ile veri tabanından veri seçme ve filtreleme işlemleri gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Select komutu kullanılarak istenilen verileri belirtilen koşullara göre alınabilir. Bilginiz olsun. Arkadaşlar aynı zamanda veri güncelleme yapabiliyoruz. Mevcut verilerin güncellenmesi için update komutu kullanılır. Bu sayede veri tabanında verilerin değiştirilmesine olanak sağlar bu komutla birlikte. Veri ekleme bölümü var ve yeni verilerin veri tabanına eklenmesi için de insert komutu kullanılır. Bu sayede veri tabanına da yeni kayıtlar ekleyebiliriz. Mesela şu şekilde anlatayım size. Bir hastanede bir veri tabanı sistemi kullanılıyor.
E, hasta kayıt olarak düşünelim. Siz T C'nizi veriyorsunuz, isminizi veriyorsunuz, soy isminizi veriyorsunuz. Daha sonrasında sizin alınan kan bir veri tabanına giriyor aslında. Bir sonraki hastaneye gittiğinizde verdiğiniz isim, e, T C, soyaddan sonra direkt bir önceki alınan kan durumu, kan raporları önünüze çıkıyor. Hastanenin önüne çıkıyor. Bunlar da veri tabanı sayesinde oluyor. Burada ekleme olarak da insert kullanab-, kullanıyorlar. Güncelleme olarak da update kullanıyorlar. Bu şekilde size daha kolay anlatabilirim arkadaşlar. Nasıl ekleme, güncelleme yapabiliyorsak silme de yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunun için de veri tabanından belirli verilerin silinmesi için delete komutu kullanabiliriz. Bu sayede veri tabanındaki verileri kaldırılmasını sağlarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilişkisel bir veri tabanından bahsetmek istiyorum sizlere. İlişkisel bir veri tabanı verilere erişilebilen bir dizi tablo ile tanımlanır aslında. İlişkisel veri tabanı birbirleriyle bağlantılı bir dizi tabloda büyük miktarda bilgi depolayabilir arkadaşlar. Her tablo, her sütunun ad, adres gibi belirli bir bilgi türünü temsil ettiği, her satırın benzersiz bilgiler içerdiği ve bir tablodaki her alanın kendi veri türüne sahip olduğu satır ve sütunlardaki bilgilerden oluşur. İlişkisel veri tabanının avantajı, avantajları da var, dezavantajları da var. Avantajları arasında ilişkisel veri tabanı herhangi bir şirketin finansal kaydını saklamak için kullanılır. Müşterilerin sevkiyatlarının ve siparişlerin kayıtlarını tutar. İlişkisel veri tabanı veri bütünlüğünü ve daha iyi performans sağlar. Daha iyi veri güvenliği sağlar ve birden fazla kullanıcıya izin verir. Kolayca genişletilebilen ve değiştirilebilen ilişkisel veri tabanında büyük miktarda veri toplayabilir. Birkaç müşteri aynı veri tabanına erişebilir arkadaşlar. Tabii bunun avantajları olduğu gibi dezavantajları da mevcut. Kurulum ve bakım maliyeti yüksektir. İlişkisel veri tabanları için sofistik ağ ve donanım kurulması gerektirir. İlişkisel veri tabanlarında genellikle alan uzunlukları sınırlıdır arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Burada ilişkisel veri tabanı tasarımını görmekteyiz. İlişkisel veri tabanlarında veriler arasında ilişkisel belirli anahtarlar kullanılarak tanımlanır. Bu tasarım veri bütünlüğünü ve veri tekrarını önler. Daha sonrasında ilerlediğimizde veri yedekleme ve güvenlik başlığını görmekteyiz. Burası önemli bir rol oynar. Çünkü veri tabanı yönetiminde ve veri yedekleme ve güvenlik aslında sizin verilerinizin bütün güvenliği orada saklandığı için bunlar önemli faktörler arkadaşlar. Düzenli yedeklemeler ve erişim yetkilendirmeleri veri kaybını önler arkadaşlar. Bunu unutmayalım.
Tabii bunlar büyük boyutlarda olduğu için arkadaşlar performans optimasyonu var. Veri tabanı yönetiminde veri erişim hızını arttırmak için performans optimasyonu kullanılır arkadaşlar. Bu veri tabanı sorgularının ve işlemlerinin daha hızlı çalışmasına olanak sağlar. Veri tabanı yönetimi araçları var arkadaşlar. Veri tabanı yönetimi için birçok aracın yanı sıra veri tabanı yönetim sistemleri D B M S kullanılır arkadaşlar. Bu sistemler veri tabanı oluşturma, yönetme ve güvenliği sağlar. Burada arkadaşlar veri tabanı yönetimi ve bulut bilişim görüyoruz. Bulut bilişim veri tabanı yönetimi için esneklik ve ölçeklenebilirlik sağlar. Veri tabanlarının bulut tabanlı hizmetlerle yönetilmesi kaynakların daha verimli kullanılmasını sağlar. Güvenlik ilkelerini görüyoruz. Veri tabanı yönetiminde veri güvenliği için erişim kontrolü, veri şifreleme ve güvenlik duvarları gibi ilkeler önemlidir arkadaşlar. Çünkü bütün verileriniz orada saklandığı için bu güvenlik duvarları ve veri şifreleme, şifrelemeleri önem sarf eder. Bu veri gizliliğin ve bütünlüğünü sağlar. Veri tabanı yönetimi ve uygulamaları var arkadaşlar. Veri tabanı yönetimi kurumsal uygulamalardan web sitelerine kadar birçok alanda kullanılır. Hastanelerde, işte emniyette, bu tür okullarda, büyük yerlerde, yani çoğu yerde aslında veri tabanı kullanılır. Çünkü sürekli kayıt almaktansa bütün kayıtlarınız aslında bir database'de birikir. Bu yüzden dolayı veri tabanı çoğu yerde kullanılır. Veri tabanı yönetimi, veri tabanı uygulamaların temelini oluşturur arkadaşlar. Veri tabanı yönetimi ve büyük veriyi görüyoruz arkadaşlar. Büyük veri, veri tabanı yönetimi için zorluklar ve fırsatlar sunar. Büyük veri analitiği, veri analizini ve depolama yönetimini içerir arkadaşlar. Gelecek trendlere baktığımızda aslında veri tabanı yönetimi otomatikleştirme, makine öğrenimi ve blok zincir teknolojisi gibi gelecek trendlerden etkilenir arkadaşlar. Bu trendler veri tabanı yönetimini dönüştürebilir. Sonuç olarak veri tabanı yönetimi ve S Q L temelleri modern bilgi teknolojisi dünyasında temel bir rol oynar arkadaşlar. Veri tabanı yönetimi, veri entegrasyonu, analizi ve uygulama geliştirme için kritik öneme sahiptir. Evet arkadaşlar, sunumumuzun sonuna geldik. Bugün sizlere veri tabanı nedir? Veri tabanında tablo ekleme, veri ekleme, veri silme, veri güncelleştirme, performans optimasyonu, güvenilirlikten, bunun gibi konulardan bahsettim sizlere. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.